İyi misin dayı?
İyi iyi. Gideriz mi? Yani iyi gideriz. İki tane sandık var burada. Yani delikten direkt aşağı düştüğünüz zaman o iki sandığı alamıyorsunuz yüksek ihtimalle. Ha, biri orada. Hadi bebeğim. Oo iyi. Şimdi biri nerede? Direkt ona göre oynayayım. Orada. Güzel. İyi iyi. Kaskımız var. İyi, gayet iyi, gayet iyi.
Ye ye. Amına oğlu ye.
Yelek de 2 oldu. Anasının gözü kadar boostumuz da. Aa, scope'a dair hiçbir şey yok.
Aha sıçtı.
Onu bulmamız lazım. O önemli. Uzaktan adamlar zırhını parçalarken o çok önemli. Hayırlı olsun. Ha, gel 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 gel. Gel buradayım gel. Bot abi. Teşekkür ederim. Bu kili bana. Ha, of. İyi, iyi, iyi. Bomba mıydı lan o? Başaram. Aa, o ne? Lan ya. Hı. Evet, şimdi bir şeyler olur. Yok mu bir 4 ya, bir 6 ya? Dürbünsüz diplerine kadar gideceğiz o zaman. Yani alan buradan başladı. Bir şeyler olur diye düşünüyorum. Birileri olur herhalde. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Oha. Buraya kimse gelmemiş. Şaka mı lan bu? Oo, adam en dışarıdaymış ya.
Nerede la? Adam dediğim bu yani. Ta nerelerden gördüğümüz adam oydu işte. Yani burada kimsenin gelmeyişi ne bileyim abi.
Ne bileyim abi.
Nasıl ya? Ne doldurdu ki bunu bu kadar? 2 seviye lan bu. Manyağa bak. Dalga mı geçiyor? Tamam 3 seviyesini alırız. Ha şu. Ya. Bizim bombamız da fazla değil mi? 4 tane bomba, 7 tane ağrı kesici. Dolsun bir zahmet, evet. Şimdi oldu. İyi iyi, şimdi oldu. Şimdi tamam hatırladım. O kadar mermiyi attık da önümüze biri çıktı mı ne yapacağız? Hı? Bu kadar mermiden sonrası anlamsız. Yani 135 mermiye ya birini öldürürsün ya da öldürmeye çalıştığın kişiler seni öldürür. Yani 7.62'de de herkes de olur yani. Olmasa bile onun silahını alırsın. Böyle 300 tane 500 tane mermiyle doldurmayı ben hiç mantıklı bulmuyorum. Ama vektör kullanırken öyle değil. Şimdi 9 milim bulamıyorsun. Öldürdüğün adamda da 9 milim yok ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam hadi diyelim savaştın, birilerini öldürdün. Git al onun mermisini ama 9 milim yok. O yüzden 400'e yakın mermi alıyorum. Yani diğer silah türlerine bence gereksiz. Hey, ne yapıyorsunuz lan orada? Ne yapıyorsun lan bu müptezelleri? Abi ben size geliyordum. Üst taraftan bakacaktım ben size. Siz niye kaçtınız ki? 2. Hadi. 3 seviye kaskım var oğlum benim. Kardan tek yemem. AVM'nin yoktur herhalde diye düşünüyorum. Livik'te AVM biraz çetin oluyor ya. 2 sandıkta çıkıyor bir topu. 3 de olabilir. Fişek de yok. Böyle arkamızı komple açık bırakalım, okey.
Ta oradan mı nasılsa gelecek kafasına girdiniz? Yoksa drop'a mı gittiniz? Yok artık. Barrel'da alan orada ama. XTAK varken hayır. Hayır hayır, ben çok açıktayım. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Buradan oraya bomba gider mi? Hani 86 metreye tava attım dedim ya.
Yok amına.
Bence bu bomba oraya gider. Benim bombam bitmedi ama. Kendime bomba atmazsın ya. Yani kendine bomba da atmazsın ya. Gene mi kendine attın?
Burayı terk et. Burayı terk et.
Kendine Müslüman. Bunlar ikilerdi değil mi? Ne oldu? Diğeri nereye gitti? Burada beni bekliyorsun değil mi lan? Hello? Kimse yok mu? Abi nereye gitti lan buradaki? İkilerdi. Şurada ölenlerden biri o mu acaba? Nereden geliyorsunuz acaba? Sanki. Takıldı takıldı geliyor, takıldı. Takıldı geliyorlar.
Hadi bro. Alanı net ortaladım. Arkam sağlam mı bilmiyorum. Şu 6x spreycilere de bayılıyorum ya. Mükemmel atıyorlar onu. Yapıyorlar bu sporu yani. Oo, 3'e tek, güzel. Güzel. Hadi bir kit daha. Arkadaşın orada ölüyor, onu almayacağım mı? Hadi canım. Hadi arkadaşını alsana lütfen. Yoksa benim molotofumu yemek mi istiyorsun? Siktir. Ağaçta patlıyor muymuş lan o? O mentorin.
Omen Torem.
Birebir kalmak kadar güzel bir şey mi var ya? Hadi bebeğim. Sürpriz yapalım. Ha? Sürpriz yapalım şuna. Sürpriz, ben geldim. Let's go.